Evet, olduk mu? Bir bağlantı problemi var. Benim bulunduğum yerle, internetle alakalı. Evet, yapılabilecek. Siz yazın bana. Ülker dondu görüntü yazmış. Ben de şimdi bu görüntü dondu falan şöyle şuralarım. Ha, oldu galiba. Peki tamam. Evincim, evet evinde işaret etmiş. Ben şimdi buradan Demet'i bir yayına almalıyım. Önce siz birazcık benim evi falan da seyrediyorsunuz arada. Ben yaşasın, buldum. Bu ayrılık yani 32 gün. Bir de buradan bağlanamayınca siz beni biliyorsunuz şu adetlerim. Hemen böyle kızarırım. Onun için ekseri böyle yakalı ya da şurası kapalı bir şey giyiyorum ki artık çok da Demetciğim. Ay Demet bir panik oldu. Vallahi çok özledim. Billahi çok özledim.
Ama ben de ya Sedef buradan görüşüyoruz yani.
Evet ama buradan da görüşemez olduk.
Ciddi.
Çünkü sen çok yoğunsun bu ara.
Evet, doğduğumuzdan beri de gözlüklüymüşüz gibi geliyor bana.
Yani <laughs>
Böyle bir hisse kapıldım artık. Seni gözlüksüz görmüyorum.
boşa.
Ben de çıkarayım arada ya.
Ay çıkar. Şöyle yapalım. Şimdi yorumlara takılırsak sohbet edemeyeceğiz. Hakikaten çok özledim. Çok samimi söylüyorum. Ben arıyorum seni Sedef Kapa toplantım var diyorsun. Sen beni arıyorsun. Demet Kapa yemeğim yanıyor diyorum. Bari şuradan bir 10 dakika sohbet edelim.
Evet.
Ne yapıyorsun?
Bu arada seninle bağlanamıyorum diye programı yani şu anda yayınına bağlanmak isteyen, seyreden herkes de bir yandan beni arıyor. Onlara da buradan selam, reddediyorum çünkü bağlandım arkadaşlar. Herhalde bana teknolojik bir destek vermek için arıyorlar. Ülke aradı, Şebnem aradı, Berna aradı, Sevgi aradı, herkes aradı yani bu arada.
Ben dedim. <laughs> Tahmin ettim çünkü ben buradan dedim ki Demet'i göremiyorum. Acaba bir aksilik mi oldu? Ne haber, nasıl geçiyor?
İyi valla, ne olsun. Bugün böyle şey yapayım dedim.
Çok güzelsin.
Artık eşofmanlar, siyah eşofmanlar, bir kırmızı gömlek giyeyim de bir içim açılsın, renk olsun sana dedim.
Kırmızı. Çok nefis olmuş.
Ama dedim, şal aldım üstüme çünkü iyi ışık alıyor diye pencere kenarına oturuyorum. Telefonu da sırtını cama doğru veriyorum ki buradan bir ışık daha doğru gelsin diye. Hayatım senin kadar güzel yapamıyorum. Sen iyice öğrendin bu işleri artık.
Yok, ben değiştirdim yeri. Şurada sana enginarlarımla hava yapayım dedim. Çayımı aldım. Fakat orada bağlantı koptu.
Evet.
Hiç şu anda sehpanın üstünde oturuyorum.
Tamam işte o zaman ondan olmadı bizim yayın. Senin yayın, senin şeyin donuyordu çünkü görüntün.
Her zaman girdiğim yerden girdim Demetciğim. Bugün orası olmadı. Bu sefer geldim şimdi sehpanın üstüne tünedim çünkü bağlanamadım.
Canlı yayın, canlı yayın, canlı yayın patlamasından internet çöktü artık canlı yayın.
Şimdi bak bütün mesajları toplam Demet Akbağ seni çok seviyoruz, seni çok seviyoruz. 50 blok var. Onların hepsini sonra ben sana gönderirim.
O zaman topluca herkese çok teşekkür ediyorum.
Okurum onları.
Sağ olun.
Tamam.
Peki ben şimdi hemen bu çok bugün yaptığınız da toplantılar her şey tiyatro durdu mu? Sanat durdu mu? Arkadaşların herhangi bir bu tip evden faaliyet var mı? Onu soracağım.
Durdu Sedef'ciğim, her şey durdu. Aslında aramızda da ara ara konuşuyoruz seninle bunu. Bugün Dünya Sanat Günü bu arada.
Evet, bugün Dünya Sanat Günü.
Evet.
Ani Çelik Arevyan paylaşmış. Sabah oradan gördüm. Herkese sanatla ilgili, sanatı seven ve sanatıyla para kazanan ve o sanata emek veren herkese kutlu olsun inşallah.
Evet, inşallah seyirciyle temas edebildiğimiz, göz göze gelebildiğimiz günler çok uzak değildir. Çünkü özellikle bizim işimiz bir arada yapılan bir iş. Seyirci olmazsa tek başına bir tiyatro metninin bir anlamı yok. Seyirci olmazsa sahnede verilen konserin bir anlamı yok. Bizlerin işi bu sanat dalında, oyuncular ve sahne sanatçıları, performans sanatçıları dalında aslında ekip işi. O yüzden umarım çok uzun sürmez bu karantina günlerimiz. Hep aynı şeyi söylüyoruz ama dediğim gibi her şey durdu. %90 setler durdu. Hala bir iki tane devam eden var ve aldığımız duyumlara göre bir iki tane de yeni başlamak üzere olan set dizi çalışmaları varmış. Onu da merak ediyorum nasıl olacak. Çünkü öncelikle can güvenliği her şeyden önemli.
Tabii ki.
Yani bizlerin sağlığını koruması aynı zamanda halkın da sağlığını koruması demek.
Tabii ki. Aynı zamanda bütün set çalışanlarının tabii oradaki herkes.
Bütün insanlarının kamera önü ve kamera arkası, keza tiyatrolarda aynı şekilde tiyatro emekçilerinin işleri zor. Yani tabii ki sosyal güvence burada en sıkıntılı sorun. Tiyatronun oyuncuların aslında tiyatronun en yapısal sorunlarından biri kayıtsız istihdam edilen oyuncular ve tiyatro emekçileri. Dediğim gibi kayıt dışı çalışan çok fazla sanat emekçisi olduğu için bunlar şu anda devletin uyguladığı yardım paketlerinden de faydalanamıyorlar. Bu en büyük zarar onlara doğal olarak. Çünkü çoğu meslektaşımız işsiz ve süre de belli değil. Alacağı olanlar var.
Birikmiş alacakları olanlar var. Yani durum sıkıntılı. Bunların hepsini şu anda ben bu iç problemleri çok konuşup belki de birazcık seyircilere hani çok moralsiz cümlelerde kurmak istemiyorum. Belki biraz moral olalım onlara istiyorlar şu an.
Evet, evet.
Ama sorunların farkındayız. Biz kendi aramızda bunları çok sık konuşuyoruz. Bu akşam yine yapacağımız bir canlı yayın olacak. Oyuncular Sendikası'nın eski yöneticilerin oldu.
Kaçta o?
O da saat 22'de.
Herkes takip edebiliyor mu onu da yine?
YouTube'dan takip edebilecekler.
Anladım.
Da verilecek bu. Dünya Sanat Günü sebebiyle bir buluşma olacak, sendika buluşması.
Tamam.
Uzun bahsedilecek bundan. Ama kısaca durum sıkıntılı. Dayanma gücü olanlar tabii ki evdeyiz, yemek pişiriyoruz, oturuyoruz, televizyon seyrediyoruz, işte dizi seyrediyoruz diyorlar ama hakikaten çalışıp evine ekmek götürmek zorunda olan insanlar için, acil ihtiyacı olanlar için durum sıkıntılı.
Peki Demet, çok yemek yapıyorsun ya. Ben Ali'yi ne zaman arasam annem mutfakta diyor. Ne yemekler yapıyorsun bir merak ediyorum.
Vallahi uydur kaydır bir şeyler yapıyorum işte.
Ya hiç öyle uydur kaydır değil. Geçen günkü cheesecake neydi ya?
Bir yaptım ki dillere çok güzel.
<laughs> Mesajları silerken fotoğrafı sildim. Annem bana gönderdi. Allah aşkına yolla. Tarifiyle birlikte bugün paylaşacağım. Çünkü ben bugün enginarla bittim.
Evet, ay, teşekkür ederim. Enginarlarım da geldi.
Aldın, evet. Urla'ya bu arada buradan söyleyelim. Sen de bir şey İzmir sevdalısı olarak Urla bütün kooperatif çalışanlarının desteğiyle kargoyla yolluyor arkadaşlar, sevgili dostlar. Şu anda o bizim aslında tuhaf geliyor size ama bakmayın böyle yani şeyi kuyruğu dik tutmaya çalışıyoruz yıllara rağmen. Ve bu korona çok akıllı bir virüs lafı var ya, ben de hiç fena değil mi yani, ikimiz de vasat zekalı değiliz. Dur bakalım hangimiz galip geleceğiz diye tahtaya vurayım. İnşallah bir aksilik olmadan şuradan sağ salim çıkalım evde oturarak ve yemeklerle haşır neşir olarak.
Evet.
Ben hep şey diyorum bu günlerde bizim o çocukluğumuzdaki televizyonsuz, sosyal medyasız, hiçbir şeysiz hayat ve sadece o aile ortamındaki o sıcak herkesin birlikte masaya oturduğu günler A ya da B şekilde bir felaketle geri geldi. Çünkü insanlar şu anda o durumdalar.
Evet. Evet. Şu anda oturuyoruz evimizde vallahi.
Çok komik bir şey söyleyeceğim. Şuradayız ikimiz gibi. Biz bize. Birdenbire işte saçımı her şeyi hazır ettim. Koştum oraya gittim falan geç kalacağım diye. Dedim parfümü elime aldım. Demet'e dedim son dedim delirdin herhalde. Parfüm sıkıp da ayağıma. Evet ayağımda terlikler var. Üstümde gömlek ama yani yarısı <laughs> üstü kaval altı böyle bir durumdayız.
Yani biliyorsun şu gömleği giyip ben de saçımı şöyle şöyle hafif de böyle şu dudağıma bir parlatıcı gibi bir hafif renk veren bir şeyim var, dudak koruyucum var. Onu sürdüm. Aa, odadan çıkarken şöyle şuralarıma bir parçacık parfümümden, çünkü o zaman sanki tamamlanmış hissediyorsun.
Evet. Evet.
Bir moral yetiyor yani.
Evet.
Bir de Sedef çok komik. Odaya girip bir ayakkabımı aldım. Ayakkabımla ayaklarım acaba sığacak mı içine diye merak ettim. Neyse sığdı. Çünkü belki ayakkabı giymiye ayaklarımız daha da büyüyecek.
<laughs> Niye?
Zaten pek minnoş sayılmaz.
Demet, o kadar açılmayalım derin sulara rica edeceğim.
Bilmiyorum.
<laughs> Yani ben mesela çok beğendiğim ayakkabılarda Demet bilir.
Ama gerçekten.
Yani efsane mesajlar var. Yani şu telefonların kayıtları, WhatsApp kayıtlarına bakılsa hakikaten iki fasikül falan çıkar yani komedi.
Evet.
Demet diyor ki kızım ayağını mı keseceksin ayakkabıyı beğendim diye hatırlıyor.
Eğer bakın Sedef Hanım'ın hayranları, Sedef'i sevenlere buradan ilan ediyorum. Veriyorum açıkları.
<laughs>
Eğer bir ayakkabı beğenildiyse, o ayakkabı alınacaksa ve o ayakkabının kendi ayaklarına göre bir numarası bulunmuyorsa yarım numara küçüğü, bir numara küçüğü mutlak alınır.
Numarası.
Ve ayak ona uydurulur. Çünkü benim kardeşim bir ayakkabı çılgını, ayakkabı delisidir.
<laughs> Evet. Demet ne işe yarıyor dersen 32 gündür senin gibi. Ben de dedim ki acaba şu koridorda yemin ediyorum sana aynı şeyi düşünmüşüz bak.
Ha.
Acaba dedim ayakkabılarımı giysem ama yani öyle bir şey alışkan hani Babet'le tabii ki saygısızlık olmasın bizi takip eder.
Arada giymek lazım, ciddi söylüyorum. Giy koridorda şöyle bir catwalk yap, geri dön, ne yapıyor? <laughs>
Şu yazılanlardan Ata Demirer'le eyvah eyvah gibi neden bir proje olmasın bu yaslı günlerde demişler. Bilmem soralım.
Tamam, ben acaba çok yakında sürprizimiz olabilir desem burada bir çılgın kahkahalarınızı ve alkışlarınızı duyar gibi olur muyum?
Oo kalpler akar. Kalpler <laughs> kalpler akar.
Evet.
Ay, olsun.
Evet.
Çünkü gerçekten hayatın bir çok
Olursa Bir sürprizimiz olacak seyircimize.
Ay çok iyi. Olsun çünkü bu böyle, bu iyi bir şey değil. Mesela bugün dinledim haberlerde Fransa'da tamam bu olay devam ediyor. Herkes kapansın, korunsun ama bütün bu kapanma ve bu travma da insanlarda bambaşka psikolojik dertlere, ileride olabilecek sıkıntılara sebebiyet veriyor. Bu kara bulutları, hani kara bulutları kaldır aradan diyor ya, bu kara bulutları dağıtmak lazım. Beni biliyorsunuz sabahları genelde bir Sezen Aksu'yla, öğleden sonraları bazen bir Barry White'la, bir Latinlerle falan giriyorum mutfağa. İnanın onu kendim için yapıyorum. Benim kendi birinci derece ailem, akrabalarım durumu görsün diye yapıyorum. Kızım uzaklarda, onun için yapıyorum ve sizin için yapıyorum. Bu da böyle, ne yapalım? Bu da böyle bir dönem. Evet.
Evet.
Demetciğim.
Valla resmen <laughs> canlı yayınlarda ve senin yayınlarını seyrede seyrede seninle olan hasretimi gideriyorum.
Gider. Evet. İnşallah. Aslında ben 32 gündür hiç çıkmadım. Sen de öylesin. Hiç evde.
Ve ben de
Yani ben bu hasrete dayanamayıp bir iki projem daha var. Onları tamamladıktan sonra
sosyal mesafeyi koruyup bir bardak çay içelim, sonra git sen yine canlı yayınlarına evine kapan. Ne olur yani?
evet.
Çok mu fena olur?
Evet. Hayır hayır olabilir.
Güvenli bir şöyle son derece hijyen, steril bir araçla gel bak, inan benim evde de her şey tertemiz yani. Hiçbir şey yok.
Tamam. Ben öyle yapacağım. Maskeli, eldivenli böyle şey James Bond gibi geleceğim.
Elden gir.
Ayşegül Dinçkök buradan sana sevgiler yolluyor. Bak yazılanları da halam yaşasın Demet'im diye bak ikimize de hasret kalanlar yazmışlar. Demet'ciğim seni daha iyi akşam da yayının var. Yo ay Kanada'dan herkes, Natali'cim herkes herkes.
Evet. Evet. Bilmiyorum. Çok haklısınız. Bir dakika Sedef, ben şunu söylemek istiyorum. Böyle titrek titrek oluyor benim ekranım. Çünkü nedense çok fazla şarj yiyor telefon. Şarjım bittiği zaman şu alt kısmına bu şarj aletini taktığımda telefonu bir yere dikip ayakta tutamıyorum.
Hmm.
O yüzden de pek olmuyor görüntüm.
Anladım.
Özür diliyorum herkesten. Buraya bana sevgi sözleriyle mesaj yazan herkese ama herkesi kucaklıyorum. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Zaman zaman kardeşimle, zaman zaman farklı gideririz. Hepinizi seviyorum. Sedefciğim, size çok öpüyorum. Herkesi de öpüyorum.
Öpüyorum.
Hoşça kalın.
Ben devam edeceğim Demetciğim. Kolaylık diliyorum.
Tamam, sen de.
İyi bakın kendinize. Saadet Mançe. Herkes herkes görüyorum burada.
Ay Saadet.
Feryal Aktar, Saadet, Berna.
Feryal'cim, Saadet.
Şebnem, evet, peki. Şimdi Demet'le vedalaştık. Ben pizza tarifim var. Bugün Ali'nin çok sevdiği ve artık dışarıdan katiyen istemedikleri o pizzayı ve çok pratik bir tarif. Üstelik hafta sonu tamamen evdesiniz. Belki hafta sonu yapabilirsiniz kolaylıkla. Böyle 300 gram un, 150 mililitre diyorum ben, yani gram demiyorum likit olduğu için. Su, süt ve zeytinyağı karışımı, biraz bir çay kaşığı kuru maya, bir çay kaşığı tuz ile kolay bir hamur yapıp kenarda bırakıyorum. O hamur iyice 2 saat sonra mayalandıktan sonra, bu arada bu Danilo Zanna'nın bana verdiği tarif. O mayalandıktan sonra o hamurdan 3 eşit parça, minicik bir hamur oluyor zaten. Yani pizzanın artık ekstrasına gerek yok, zaten hamur işi. Onu 3'e bölüyorum. Onu böyle bir 20 santim çapında düzgün bir kek kalıbının altına koyacak şekilde açıyorum. Bu arada fırını ısıtıyorsunuz. O kalıbı da fırına bir kere boş olarak sokup iyice pizzayı üstüne koymadan önce ısıtın dedi Danilo. Onu da öyle yapıyorum. Sonra da domates sosum, rende peynirler, efendim evde ne varsa sucuk. Bende kasap sucuğu vardı, özel sucuklarım vardı. Onlardan <clears throat> artık evdeyim diye hovardalık yaptım. Elis Hanım resmen ağladım Demet Akbağ izlerken demiş. Ah seni gördüm, evet. <clears throat> Birçok tanıdığımı, birçok dostumu, arkadaşımı gördüm buradan. Peki, çok teşekkür ederim. Biraz başı sıkıntılı başladı ama güzel bitirdik galiba. İyi bakın kendinize. Görüşmek üzere.